Merhaba, ben Erol. Bu videoda yanımda Türkiye'de satılacak Redmi Note on iki bulunuyor. Şimdi bu telefonun özelliklerine tek tek bakacağız. Bunun dışında fiyatıyla başlamak istiyorum. Fiyat olarak sekiz bin beş yüz dokuz bin T L'lik bir fiyat biçildi lansman fiyatında. Yani sekiz bin beş yüz T L'lik fiyatı bu telefon kesinlikle hak etmiyor. Yani yedi bin T L bantlarında bence satılması gerekiyor. Hatta yedi bin T L bantlarının altına düşerse içinizin rahat edeceği bir şekilde alınabilir. Öncelikle dış tasarımdan başlayalım. Delikli bir kamera, çene kısmı yan çerçeve çok çok kalın değil. Yani çok çok ince de değil. Ortalama düzeyde geliyor. Arka tarafa baktığımız zaman Redmi Note on iki serisinin tasarımını taşıyor kamera kısmında. Arka tarafımız plastik, yan taraflar da plastik. Ayrıca yedi nokta seksen beş milimlik bir kalınlık ve yüz seksen dört gramlık ise çok fazla ağır olmayan bir ağırlıkla karşımıza çıkıyor. Telefon dış tasarım kısmında bence güzel bir dış tasarımla birlikte geliyor ve ağırlıkla kalınlık kısmında ise çok çok fazla ağır ya da kalın bir telefon değil. Elinizde tutarken rahat bir şekilde tutabilirken gece telefonda yatarak oynadığınız zaman da elinizi fazla telefon yormuyor. Bunun dışında yan taraflarımız dik bir yapıyla birlikte geliyor. Dik bir yapıyla birlikte gelmesi tutuş hissiyatının güzelliğini biraz daha arttırıyor. Bu benim gerçekten çok çok fazla hoşuma gitti. Buradan ekran kısmına geçtiğimiz zaman altı nokta altmış yedi inçlik AMOLED ve yüz yirmi hertz destekleyen bir ekranla karşımıza çıkıyor. Burada bir geliştirme var. Hem yüz yirmi hertz olması hem AMOLED olması gerçekten büyük bir artı. Bunun dışında D C I P üç renk uzayı bu ekranımızda bulunuyor. Artı olarak da fazla bir özellik bulunmuyor. Sadece bu özelliklerle birlikte zaten bizi idare edeceğini söyleyebilirim. Ekran tepki süresi olarak iki yüz hertzlik bir ekran tepki süresi bulunurken parlaklık kısmında ise bin iki yüz nite kadar çıkan bir parlaklığı bulunuyor. Bu da güneşli havalarda kesinlikle idare ediyor size ama çok çok güneşli havalarda biraz da olsa ekranı görmekte zorluk çekiyorsunuz. Ve bana göre telefon kendi segmentine göre ekran kısmında başarılı. Evet, fiyatı biraz yüksek olabilir ama fiyatı emin olun aşağılara yavaş yavaş düşecektir. Bu fiyatlarda kalacağını fazla zannetmiyorum. Çünkü sekiz bin beş yüz T L'ye çıktığınız zaman Redmi Note on bir Pro, Redmi Note on Pro gibi güzel telefonlar var. Hatta Samsung Galaxy A otuz üç gibi telefonlar var. Onlar dururken bu telefonu almak mantıksız olur. Dediğim gibi bu telefonun fiyatı yedi bin T L bantlarının aşağısına düşerse kesinlikle alınabilir. Batarya kısmında beş bin miliamperlik bataryasını otuz üç wattla birlikte şarj edebiliyorsunuz. otuz üç wattla da birlikte bir saate yakın süreler içerisinde şarj edebilirken ayrıca telefonumuzun batarya performansı gerçekten çok çok güzel. Bir günü çok rahat bir şekilde çıkartabilirken ayrıca bunu sağlayan Snapdragon'un bir işlemcisi var. Gerçekten batarya konusunda çok çok başarılı bir işlemci ve dediğim gibi bir günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Oyun oynadığınız zaman ise yine bir günü tamamıyla çıkartamıyorsunuz ama gün içerisinde şarj etmeniz gerekiyor. Ortalama bir oyun olduğu zaman aralıklı bir şekilde dokuz saate yakın bir ekran süresi alabiliyorsunuz. Video oynatma süresi ise toplamda yirmi bir saat olarak da karşımıza çıkıyor. Buradan kamera kısmına geçtiğimiz zaman elli megapiksel değerinde ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Bu kamera sensörümüzde maalesef ki O I S desteği bulunmuyor ve E I S desteği de bulunmuyor. E I S desteği bulunmadığı için titreşimleri düzgünce engelleyemiyorsunuz. Artı olarak kamera sensörü modelimiz Samsung'un ISOCELL J N bir kamera sensörü olarak karşımıza çıkıyor. Bu kamera sensörümüzün gündüz performansı idare edebiliyor. Hem fotoğraflar kısmında hem de videolar kısmında. Yani işinizi idare edebilecek düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Ama geceye geldiğimiz zaman kesinlikle pert. Yani hiç güzel değil ve güzel videolarla fotoğrafları gece kısmında çıkartamıyorsunuz. Gündüzleri de dediğim gibi zar zor işinizi halledebiliyor. İkinci kamera kısmında sekiz megapiksel değerinde ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörü bulunuyor. Bu da geniş açı kamera sensörü. Gündüzleri yine işinizi idare edebiliyor ama geceye geldiğimiz zaman kesinlikle yine tırt olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü kamera kısmında ise makro çekim kamerası bulunuyor. Sadece spot ışıklı ortamlarda güzel işler yapıyor. Normal düşük ışık koşullarında fazla işlevi bulunmuyor. Ön kamerada ise on üç megapiksel değerinde ve f iki nokta kırk beş diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörü ile birlikte geliyor. Bu kamera sensörü de yine arka tarafta olduğu gibi gündüzleri işinizi idare eder. Ama gece geldiğimiz zaman yine tırt olduğunu söyleyebilirim. Ve hem arka taraftan hem de ön taraftan bin seksen p'de otuz F P S videoları kaydedebiliyorsunuz. Bana göre kamera kısmında çok çok başarılı değil. Yani elli megapiksellik kamera sensörü, böyle hani güzel bir kamera sensörü var. Özellikle Mi on bir Ultra'da kullanılan kamera sensörü, bir inç yakın bir kamera sensörü ya da Huawei'de falan böyle elli megapiksellik kamera sensörleri var. Ondan saymayın bu kamera sensörünü. Kesinlikle aynı kamera sensörleri değil. ISOCELL J N bir kamera sensörü zaten inç olarak bayağı küçük, yani sıfır nokta otuz beş inçlerde bir şey. Ön kamerasına da geldiğimiz zaman o da aynı inçlerde, sıfır nokta otuz inç boyutlarında. Yani çok başarılı bir şekilde ışığı hem ön taraftan hem de arka taraftan alamadığı için güzel performans bize veremiyor. İşlemci kısmına geçtiğimiz zaman Snapdragon'un altı yüz seksen beş modeliyle birlikte geliyor. İşlemcimizin maksimum hızı iki nokta sekiz gigahertz. Bu işlemci için bana göre fazla, yani gerçekten fazla. Zaten performansı da artmış. Artı olarak altı nanometrelik üretim teknolojisiyle birlikte geliyor. Toplamda da sekiz çekirdek bulunuyor. Bunlardan dört tanesi güç çekirdeği, iki tanesi ise pil tasarruf çekirdeği olarak karşımıza çıkıyor. Yani genel olarak da Antutu V D X puanı iki yüz doksan bin üç yüz bin puanlara kadar yaklaşabiliyor. Gündelik kullanımda kesinlikle her türlü işinizi idare edecektir. Zaten U F S iki nokta iki depolama biçimi bu telefonda yine bulunuyor diğer telefonlarda olduğu gibi. Ayrıca P U B G gibi oyunları orta ayarlarda otuz, yine düşük ayarlarda da otuz kare desteğiyle birlikte oynayabilirsiniz. Ama G F X Tool'u kullanırsanız düşük ayarlarda altmış, orta ayarlarda ise kırk elli arası F P S'leri bu telefondan yakalayabilirsiniz. Gündelik kullanımda dediğim gibi işinizi çok rahat bir şekilde halledebilirken ekran kaydı vesaire yaptığınız zaman biraz telefon zorlanacaktır ve tamamıyla başarılı bir şekilde yapamayacaksınızdır. Fotoğraf editi ve video editinde de biraz sizi zorlayacaktır. Arada sırada donma ve kasma yapacaktır ve bunun yanında render süresi biraz daha diğer telefonlara göre uzun olacaktır. Minimum dört gigabayt RAM'e sahip modelini de kullanabilirsiniz. Hafıza kısmında da hafıza kartı desteğiyle birlikte hafızasını yükseltebiliyorsunuz. beş G desteği işlemcisinden dolayı bünyesinde bulunmuyor. Wi-Fi beş desteği de bünyesinde bulunuyor. N F C ve kızılötesi sensörü de bünyesinde bulunurken suya ve toza karşı dayanıklılık kısmında her birinde de sertifikası bulunuyor. Ses kısmında çift hoparlörüyle birlikte güzel işler çıkartabiliyor kendi segmentine göre. Hani Redmi Note on iki Pro, Redmi Note on bir Pro kadar başarılı bir ses deneyimi yaşatmıyor ama yine idare edecek bir şekilde sesleri bize verebiliyor. Yani müzik ve film kesinlikle izletebilir ve sizi idare edecektir. Artı olarak üç buçuk milimetrelik jack girişi de bünyesinde bulunuyor. Direkt buradan kablolu kulaklığınızı takabiliyorsunuz. Parmak izi okuyucusu yan tarafta bulunuyor. İsterseniz bunu kullanırsınız, isterseniz de yüz tanımalı ekran kilidi açma özelliği var. Bunu da bu telefondan kullanabiliyorsunuz. Kutusundan otuz üç wattlık güç adaptörü, arka kapak kılıfı, U S B Type-C kablosu, ekran jelatiniyle uygulanmış bir şekilde karşımıza çıkarken telefonun dediğim gibi fiyatı yedi bin T L bantlarının altında olması. Yani yedi bin T L bantlarının altında olursa bu telefon alınabilir. Bu telefonun fiyatını neden buraya çekiyorum? Çünkü kamera kısmında çok çok başarılı değil. Biraz daha güzel bir kamera sensörü olsaydı yedi bin beş yüz T L'ye yine gidebilirdi ama kamera kısmında başarılı olmadığı için yedi bin T L bandının aşağısına koyuyorum kendi fiyat politikama göre. Artı olarak işlemcisi başarılı, ekranı başarılı ve bataryası başarılı ama dediğim gibi kamera kısmında maalesef ki geride kalıyor. Sizce bu telefon kaç T L olmalı? Yorumlar kısmında sizin fiyat önerinizi de bekliyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.